Diyagonal Sports'tan hepinize yeniden merhabalar. Uzun bir aranın ardından yine beraberiz, birlikteyiz. Bugün ee, bir oyunla, bir yeni içerikle karşınızdayız. Play Football Games'in hazırlamış olduğu bizlere özel <laughs> Contextinho isminde oyunu oynayacağız.
Burada algoritmasını pek beğenmiyorum.
Evet, ya biraz zor bir oyun. Evet, yani mesele şu. Bilgisayar programı bir oyun belirliyor, bir futbolcu belirliyor. Bu belirleyen futbolcunun hangi jenerasyonda, hangi takımda, hangi milli takımda oynadığını başka oyuncuların isimlerini tahmin ederek yaklaşmaya çalışıyorsun. Düşükten yükseğe doğru da puan veriyor. En düşük puanı bulduğunda oyuncuyu tahmin etmiş oluyorsun.
Bir başlayalım istiyorsan. Örnek göstermek.
Evet, bakalım ekran kaydını becerebilecek miyiz? İyice bu işleri de unuttuk. Yapmaya yapmaya. Evet, aynen başlattım.
Bu şeyle başlat. Tamam.
Neden ya, anlamam onu ben. Yok, ben anlamam. Hocam evet, ilk oyuncumuzu yazıp tahminlere başlayalım.
Osimhen'le başlayalım hocam.
Osimhen, Galatasaray'ın büyük harflerle yazdık ama bakalım. Victor Osimhen. Evet, üç bayağı yakın çıktı. <laughs> Bayağı iyi çıktı.
Soğutmadan devam.
Şöyle diyeyim, Guti yazayım ben de. Belki yaşlılardandır. Eyvallah.
Orada da yok.
Yok diyor.
Lampard yazalım.
Lampard. İngiliz orta saha.
Aa.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Ya kısa bir video. Bir buçuk dakika bitiyor.
Abi, e, o dönemden Chelsea orta sahalarından veya Chelsea'de bulunan herhangi bir mevkilerden denemek mi?
Tabii. İngiliz orta saha Chelsea, örnek veriyorum. Hasselbaink yazıyorum. Biraz belki eski olabilir ama o kadar yok diyor.
Çok eski oldu. O çok eski oldu. Sen oraya Ballack yazar.
Ballack olabilir. Ballack yok dedi. Acaba milli takımdan mı bu?
Olabilir.
Mesela Beckham yazsak, aynı takımda oynamadılar ama milli takımları ortak. Evet, daha yakın. Bu adam o dönemki İngiltere milli takımından Lampard'la kanki olabilir. Ondan yeşil yapmış olabilir. iki bin iki bin on arası mesela.
iki bin on arası. Owen yazalım. Mike.
Gibi. Hmm.
Bu adam bence şeyden ya, Premier Lig'den, Big Six'ten bir orta saha.
Şu senin geçen yazdığın adamı yazacağım ben. Gianfranco Zola. Tamam, değilmiş. <laughs> O neydi? Bu kim ya? Bu kim oğlum ya? Distel Zola var Samsun'da.
Ay geldi aklıma.
Lampard.
Lampard'la iyi başladık ama ondan sonra.
Atacağız, İngiliz atacağız. iki bin yedi iki bin sekizlerde oynayan.
Sterling yaz. Biraz daha yine ama yaz bakalım.
Yeni oyun.
E tamam.
Ma.
O zaman şey. Çok uzak değil. Günümüze yakın o zaman.
Ee, şey yaz, Jack Grealish yaz.
Grealish. Hastasıyız.
Oh.
Bravo. Bravo.
Harry Kane'dir.
Cezayir Harry Kane olabilir.
Bu Harry Kane'dir. Bu Harry Kane'dir. Aa.
Jack Grealish dört. Ollie Watkins yazacağım. Buna bir takımdan uzaklaştı. Jack Grealish dört ise bu adam City'den olabilir.
Declan Rice yazar mısın?
Declan Rice. Ben City'den İngiliz düşüneyim bakayım. Değil mi yani?
Şey yaz. Ee, Kyle Walker.
Foden, Foden olabilir mi?
Kyle Walker. Walker. Walker yaz.
Foden da çok güzel. Kyle Walker. Yok mu? Bakalım. Bravo. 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 Kolaydı. Eforsuz.
Zorlanmadık.
on beş tahminde.
Şimdi Safa gelir akşam yapmadım benden.
Bak bende de akşam şimdi şey işi var mesela.
Ben yapmadım.
Ben yapmadım ya abi. Bunu yaz bakayım oraya bir Kyle Walker ayağı var.
Şey var yani ilk, bir iki tanesini uzak söylüyor. Sallıyor bilerek.
Değil mi abi? Hani nerede öyle olmasın, anladın mı?
Hani